Kozmo, ne yapıyorsun lan?
İyiyim, top oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben deyim. Bak hep ben seni çekiyorum. Bir de sen beni çek. Sana bir de güzel bir şarkı söyleyeyim ben.
Tamam, olur.
Tamam. Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl nasıl edeyim başımdaki sevdayı, aman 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 dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum.
Ha ha ha, o da şarkı mı? Sen bir de beni dinle. <coughs> Miskin ve çetesi çıldırtıyor herkesi. Ha ha ha.